Bugün otuz Temmuz Pazar günü İkizköy Akbelen Ormanı'nın tam içindeyiz şu anda. Bugün buradaki arkadaşlarımıza destek olmak için geldik. Fakat tabii son birkaç gün çok acılı geçti. Özellikle dün sabah ve bu sabah erken gelip kamp alanının etrafında ne kadar hangi yaşta olursa olsun ağaç varsa hepsi kesilmiş vaziyette. Şu anda yani biz böyle bir yarım ayın içinde her tarafı e, kesilmiş ağaçlarla ve ağaçların yerde yattığı bir yarım e, e, halkada duruyoruz. Şu anda durduğumuz yer öyle bir yer. E, buradaki olay çok basit bir kömür olayı değil. E, buradaki olay çok eski bir olay, otuz otuz beş senelik bir olay ve adım adım gelmiş bir olay. Ve Muğla gibi çok özel bir coğrafyanın bu güzel toprakları, ağaçları, tarım toprakları, hayvanları, suları, havası, her şey e, bir buçuk, iki sene, iki buçuk sene yanacak kömür için feda ediliyor. Çünkü bu ağaçlar kesildikten sonra e, üst toprak kaldırılacak ve sonra çok büyük patlamalarla bölge e, bir maden, kocaman bir maden yarası haline getirilecek. Birer uydu fotoğraflarına bakarsanız nasıl olacağını çok net görebilirsiniz. Türkiye ne yazık ki bir maden kıskacı içerisinde. Biz de bunu dört senedir aşağı yukarı çalışıyoruz ve gördüğümüz rakamları da hiç beğenmiyoruz ülke açısından. Tabii ki maden çıkacak. Külliyen madene karşı falan değiliz. Bunu böyle algılanmasını da hiç istemiyoruz ama dördüncü grup madenlerin yaptığı tahribatın hiçbir şekilde onarılamayacağını da biliyoruz. Konunun özeti şu: Türkiye bu madenlerle ilgili yaklaşımını, çalışmasını baştan ele almak zorunda. Eğer bunu yapmazsak ve burada da devam edersek, diğer illerde de devam edersek de çoğu ilin neredeyse yüzde altmışı, yetmişi şu anda maden için ruhsatlandırılmış durumda. Bunlar birbiri arkasına gelecekler. Sıcaklıklar artarken, karbonun düşürmek gerekirken karbonu yükseltirken, ağaçları keserken, sular yok olurken neyimize güveniyoruz da bunları yapıyoruz? Eğer suyu ve bütün bu doğal varlıkları madene vereceksek içinden çıkacak ve bize getirisinin ne kadar olacağı meçhul olan e, bu değerler için yapmaya değer mi? İnanın bunları yaparsak Türkiye başka bir yer olur ve biz gelecek kuşakların yüzüne, biz olur muyuz bilmiyorum ama bizden kalan küçükler inanın çoluğun çocuğun yüzüne bakamaz. Diyoruz ki gelin bu maden politikasına baştan bakalım ve şunu mutlaka yapalım ve gündeme getirelim. Önemli doğal alanlarını, ki biz bunların önerilerini yapıyoruz, hızla çok vakit geçirmeden madencilik Faaliyetlerini kapatalım. Madenler diğer alanlarda, uygun yerlerde, uygun koşullarda çıkarılmaya devam etsin. Ama biz açık havada liç yöntemiyle yapılan e, altın, gümüş, bakır madenlerinin ülkenin her köşesinde ve en değerli köşelerinde binlerce ton dinamit patlatılarak ve siyanür sıkılarak çıkmasını istemiyoruz.